Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Counter oynayacağız. Counter. Ne zamandır özlüyorum ya, oynamamışım. Giriş niye yapmıyor? Arkadaşlar ben durdurayım bir gel. Arkadaşlar yaptım ve yeni oyun dedim. Benim bölmem burası değil. Nereye gitti benim bölmem ya? Şöyle kulelerin olduğu yer nerede? Dur bekle. Hep genellikle ben burada oynarım. Yeni oyunda ya arkadaşlar, özür dilerim. Ve başlat dedik. Kule savaşları başlasın. Ben genellikle şunlardan ben bunu seçiyorum. Siz oynuyor musunuz? Söyleyin. Ha, ben bu tabancayla ne iş yapayım ya? Gençler, eğlenceli bir oyuna benziyor. Ben her zamandır oynuyordum eskiden. Kasması var niyeyse. Kendine gel. Ne yapıyorum ben ya? Sen hayırdır oğlum, sen hayırdır. Sen kime sıkıyorsun? Gençler, 200 liramız var. Canı gidiyor. Canımız 4 şu an. Gebersene ya. Geber. Geberdi lan. Bir tane bir silah alalım. Şöyle 1200 liraya. Geriye gel. 1200 lira pompalılardan 1000 liraya pompa var. Eski nişancı AFM 5000 teröristlerden oha yani. Tabancalardan 300'e var, 500'e var, 700'e. Ben bir şöyle bir 1400'e aldım. Bir silah. Kendime istiyorum. Ve paramız gitmedi çünkü paramız gitmemişti. Şöyle biraz daha genç öldürelim. Sıralamada neredeyiz? Sıralamada şu anda player olarak biz ikinci ismimizi de koyacağız. Bekle. İsmim Hadi bakalım beraber oynanabiliyor mu baba? Baba Berat. Gönder. Biz kazandık galiba. 3200 lira var. Ben şöyle şuradan gel gel gel. 2500 AK-47. Dedim. AK-47'yi satın al dedim. Ve geldi AK-47. Ben genellikle bastırıyorum arkadaşlar. İsmimi nereden koyuyordum? Buradan değil evet. Bu. Hayırdır oğlum sen kimin mahalleye basıyorsun? Burası bizim kale mi? Bakalım hele bir. Ha, burası bizim kuleymiş. Bizim tane sağ bu sokakta. Kaleye genellikle ben arkadan bastırıyorum. Kimse vuramıyor. Gizlice gir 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 gir. Genellikle burada da ölüyor biliyorum. Başka bakalım bir keriz var mı? Keriz. Sen kim beni? Vur şu kerize. Hayır. Öldük. Yeni tura, yeni tura. Anti teröristler kazandı, biz de teröristiz. Bunlar anti terörist. Biz kaybettik. Hadi bakalım. Param yine var. Arayayım. AK-47'yi satın al dedim. Arkadaşlar rekor kırma olsa şu anda lideriz. Bizimkilerin hepsi salak. Hiç kimseye vuramıyor. Ben de unutmuşum. Ve bak babanız gibi nasıl öldürüyor babanız. Siz kim? Ben yenmek kim oğlum? Ben babayım oğlum. Ben bunu kaç yıldır oynuyorum. Sen ne biliyor musun? Ben biliyor musun oğlum? Bu ne lan, bizim salaklardan biri gidiyor. Bizim salak orada geberecek, izle. Geber. Biz kazandık. 5 4 kişi öldürdüm. Beni full aşağı veriyor ya. Birinci mod, ikinci mod susturucu. Ben susturucu. Sessizce susturucuyla gideceğim. Üçüncü mod biri var. Gençler kanala abone oluyorsunuz, çıkıyorsunuz arkadaşlar. Neden böyle yapıp yapıp çıkıyorsunuz? Selamünaleyküm. Şurada bir keriz gibi. Yukarı çık, yukarı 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 yukarı. Bir tane keriz.
Evet, bir tane keriz var. Şimdi yukarı çıkacağım, inşallah sniperlı biri vardır. Oo, hoş geldi. Şimdi ve biz kazandık. Şu anda liderlikte. O 7 adam öldürerek 3, bak 3 kere ölmüş, 7 kere öldürmüş. Bizim peşimizde bir keriz var. Şimdi gençler bakın, usta gibi oynamak istiyorsan hadi 11 oldu. Hayırdır oğlum siz? Sen hayırdır? Lan beni mi vuruyorsun lan sen? Lan ben öldüm lan. Biz kazandık yine benim sayemde. Şöyle bir ayarlara gel. Gel zorluk ses bot sayısını tam olarak 32'ye çek. Böyle yeni turda biz kazandık. 8 kane lan. Kane. PUBG reklamı geldi. PUBG çeksem mi? Arkadaşlar. Şimdi 15, 14, 14, 12, 10, 9, 8. Özür dilerim gece reklam izlettiğim için. Ama ne yapalım arkadaşlar işte. Reklam hep çıkıyor. 2, 1 ve 0 bitti. Ödül verilmişmiş. Lan niye reklam izlir? Öyle reklam işiymiş. 8.000 lira. Lan ne oluyor ya? İkide bir reklam reklam reklam. Allah'ım ya. Şimdi gel kendine. Oo geldi 8.000 lira. Tabancaya nereden döndüm ha? Öldürdüler ya beni. En iyisi şunu alalım bir. 12.000 lira satın al. 3.000 lira kaldı. Koşu bu ne böyle? Benim favori silahım bu. Görüyor musun lan adamın ne vuruyor? Hop geber. 14 oldu. Farkım ne? Anam benim adamım ne vuruyor? Ve geber. Ve ben de öldüm. Liderliği vermiyorum. Salak 7'de kaldı. 3 kere öldüm yine. Biz kazandık. Benim sayemde. Payem ne ismim lan benim? Gönder Water Ronaldo, Spiderman, Leon. Şimdi en iyi. Şimdi ben şunu koyayım.
Satın aldım mı? 2700 liraya AK-47 aldım. Dur şimdi. Sen bittin oğlum. Birbirlerini öldürüyorlar ha. Oğlum siz kim, adam öldürmek kim oğlum? Böyle kerizle ölmüş gibi. Ben gidiyorum ya. Of. Merhaba salak beyefendiciğim. Beni 2 saatte vuramıyorsun. <laughs> Salaklar ya. İkisi de bot. 17 oldu. Unutmuş. Oo, vay vay. Şimdi seni öldüreceğim. Hadi bakayım. Bakalım bir şu. Merhaba. Arkadaşlar 22 oldu. Ben bunda bir ananı avrı özür dilerim küfür ettim de. Ya bu ne ya? Hem de iki tane adam varmış. Keşke oradan gitseydim. Birkaç saniye içerisinde bir reklam gösterir. 5 saniye sonra geçebilir. Ya 7500 liram var ya. Terörist diyorum. Hop hop 2000 lira. 2000 lira harcadım. Şimdi bittiniz oğlum. Bakın bakalım sıralamada bizlerin para tamam. En sonunda 5 kişi öldürmüş. Ne oldu lan? Siz kimsiniz oğlum? Benim mermimden yediniz mi lan? Salak mısınız lan? Millet öldüremiyorsunuz lan. Bazıları pro olabiliyor. Bot yerine pro. Şöyle sessizce. Sessiz ol. Merhaba. Tek attım. Merhaba. Bakacaklar size. Kişi var. Kaç kişi birikmişsiniz?
Oo, ben buradan ne karla çıktım lan. Tepeye çıktı tepeye. Biz kazandık, hiç kimse kalmamış. Ben öldürdüm neredeyse. Sıralamada lan Şaktar. Sen ne? La bu kere bak çok ölürsen ama çok olursan kesinlikle bu oluyor. Arkadaşlar bir 50 tane 100 tane yapalım, video bitsin. Lan hemen de ölünmez ya. Vermiyorum. Hala. Oo, Şaktar almış. Şaktar helal olsun lan sana. Biz kazandık. Dur bekle şimdi. Bir silah alacağım. 11 milyon al. İn aşağı. Aşağıdan daha iyi yapıyorum. Gençler. Oradan vurdum. Lan hayır, sen kimsin oğlum? Kimsin lan? Ben bu canlı oraya girerim lan. Benden korku yok lan. Şey yapmıştım. Lan arkamda. 40-50 olan arkadaşlar. Ve reklam geldi.
Yapıyor musunuz? Sahte okey. Oyun oynarken durmadan reklam izliyor
Arkadaşlar durun arkadaşlar, reklam atlıyoruz. Atlamayalım. Atlayalım. İnşallah sevilir ve arkadaşlar. Ve video bu kadardı. İsmimize koyalım ben. İsmimi koyayım. İsmimi nerede koyuyorlar? Güncel oyunu. Var. İlk ben ismimi koyayım. Mail şifrem kaybol. Şifremi unuttum.
İsmimizi nereden koyuyorduk lan? Puan 3 puanım var. Ya Allah'ım ya. Posta 2 falan bir şey diyor. Lan ben de kasıyorum. İnşallah ben ayarlarım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.